Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Yepyeni bir retro bölümüyle yine karşınızdayız. Yine yeni haberlerimiz mevcut. İlk haberimiz Xiaomi'den geliyor.
Evet, yine Xiaomi çakma bir işle başlıyor.
Ya çakma değil, herkes bunu deniyor da ben henüz bir gözlük kullanıcısı olarak akıllı gözlük kullanma fırsatına erişemedim ama mantıklı da gelmiyor bana.
Evet. Bu sefer farklı. Hı hı.
Ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Abi bu şey Oculus tarzı bir şey değil. Meta'nın yaptığı Ray-Ban'la işbirliği var ya.
Evet. Ray-Ban. Ray-Ban.
Ray-Ban'la yapmış olduğu anlaşmaya benziyor.
Ray-Ban gibi. Ray-Ban gibi, evet.
Aynen. 2025 yılının ilk çeyreğinde, ilk yani başlarında yapay zeka destekli bir gözlük çıkartmayı duyurdu. Bildiğin işte Ray-Ban'le Meta'nın gözlüğünün aynısı. Sadece yapay zekalı Doritos girişime benziyor biraz bu da benim.
Kullanır mısın?
Hayır.
Ben de kullanmam gibime geliyor.
<clears throat> Daha hazır değiliz ya.
Xiaomi bir de ekstra bir bana güven vermiyor.
Bak giyilebilir teknolojide bende maksimum ne biliyor musun? Bir tane gözlük var abi. Sadece şu kadar bir merceği var şurada. Navigasyonu görüyorsun orada. Motor kullanıcıları için.
Evet, onu gördüm.
Motosiklet.
O mantıklı ama onun ötesi bence de.
Tamam, okey ya, o kadar.
Şu göz tarafına çok bir şey yapamadık değil mi? Yani gözümün önünde sürekli bir ekran olması fikri birazcık uzak geliyor bana hala.
Ya olmadı. Bir kere rahat değil.
Evet.
Şey optik lens hani ne deniyor lenslere? Sizin taktığınız?
Lens.
O kadar. Daha şey yok onun ya.
Göz lens deniyor.
Tamam işte lens seviyesine gelince okey abi bence. Kafamda
Ya bu mesela şu gözlük, şu gözlük akıllı olsa okey. Ama böyle kalın kalın falan oluyor ya, olmuyor.
kalın kalın daha.
Güzel olmuyor.
Daha var. O teknolojiye çok var.
Olmadı. Bir sonraki haberimiz TikTok'un sahibi ByteDance değerini 300 milyar dolar olarak açıklamış.
Çok para.
İyi para ya. 300 milyar dolar.
Acaba bu pastadan pay yemedikleri için mi sürekli orada burada yasaklıyorlar?
Keşke bizim olsa. Bilmiyorum, olabilir yani. İyi para yani.
Ya çok iyi para abi.
300 milyar dolar çok güzel para ama TikTok normal ya.
%18 vergi alsan şuradan.
TikTok normal ya. Evet, güzel para.
Güzel para.
Geçen biliyorsun Netflix yeni bir konseptle, canlı yayın konseptiyle girdi hayatımıza. Mike Tyson ve Jake Paul'un maçı vardı.
Hı hı.
İğrenç bir maçtı. Onu net söyleyeyim. İzledim ben, geceliğe uyumadım izleyeceğim diye.
Yani
Sonra 4'te kalktım. 4'te kalkmadım yani. 4'te bir televizyonun başına geçtim ve 8'e kadar bekledim.
boş. Hı hı.
Sonra iğrenç bir maç izledik.
Sabah 7'de kalksaydın aşağı yukarı aynı şeydi yani senin için.
Sonra uyumadım hiç. Evet. Evet. Boşu boşuna 4 saatim uykusuz olarak geçti. Hatta 4 saatim değil, tüm gecem.
Bu yayında bir rekor kırıldı bu arada.
Evet.
60 milyon hane tarafından bu gösteri, bu maç izlendi.
O rekorun kırıldığını hissettik biz. Çünkü yayın böyle gitme gelmeye, evet, bir gidip gelmeye başladı.
Çamur gibiydi. Ha.
Bir donmaya falan başladı. Dedik ki yani, dedim ki Netflix'te donuyorsa demek ki burada harbiden gerçekten bir yük var şu anda.
Video stream işi çok kolay değil. Yani daha önce tecrübem oldu o konuda.
Evet, zor bir iş. Bir de 60 milyon hane ne demek?
60 milyon hane anlık.
Haneden verirsen çarp, 4 ile çarp ortalama olarak.
2 ile çarp.
Niye hane 2 mi ortalaması?
Tabii canım. Ortalama.
2 midir 3 müdür? 3 diyelim bence.
3 diyelim.
3 diyelim, tamam.
180 milyon kişi tarafından izlenmiş demek. Ha.
İyi, iyi sayı.
Ya bir de şöyle düşün. Anlık 180 milyon trafik sadece o yayında.
Yani Türkiye'nin tamamı çoluk çocuk aynı anda iki tanesi izliyor gibi nereden baksan.
Evet, aynen öyle. Ama bir de diğer içerikler var Netflix'in. 100 milyon oradan trafik gelse
Tabii bir de oradan var.
deli paraya.
Deli trafik, deli para. Netflix de iyi para kazanmıştır bence bu işten, değil mi? Var mıdır?
Harcadığını düşün. O 40 milyon ona verdi, 40 milyon ona verdi.
Bir de sanırım onların, evet, organizasyon da Netflix'in ortaklığında oldu.
80 milyon.
Yani sanırım Netflix bu arada hani canlı yayın işine girecekmiş sporda falan.
Sponsora girsin abi.
O yüzden onu aslında bir hem de şeyi oldu, lansmanı oldu gibi.
Düşünsene Şampiyonlar Ligi finali Netflix'te yayınlanıyor. Ya çok iyi olur ya.
Yayınlanabilir aslında. Yani yayınlanabilir.
Neyse.
Netflix keşke bir tane televizyon alsa ya.
Devam edelim. Televizyon mu?
Şey TV 8.5 falan var ya böyle hani kaldırmayınca oradan veriyor ya Acun. Onun gibi bir şey olsa çok güzel olmaz mı?
Olabilir ya.
Bence mesela çok mantıklı.
TRT1 ile anlaşıyorlar.
Netflix mesela Türkiye'de bir televizyon açsa çok güzel olur bence. Bir sonraki haberimiz Google'dan Gmail için geçici e-posta hizmeti açıyormuş.
Evet.
Artık millet abuk subuk saçma sapan spam e-mailleri almak zorunda kalmayacak.
Aynen öyle. Mail adresinizi paylaşmak istemediğiniz web sitelerinde geçici bir şey açıp, bu arada bunu istersen sürekli hale de getirebiliyorsun. İşte 24 saat geçerli olabilecek şekilde de ayarlayabiliyorsun.
Anladım.
Geçici, bilmiyorum.
Bunu niye daha önce açmadılar ya? Bu çok aslında yeni bir fikir değil. Yani bu daha önce var olan bir fikir. Gmail bunu niye eklemedi diye düşünmüyor değilim.
Hı. Ya ben şeyi kullanıyorum genellikle. Temp Mail diye bir web sitesi var. Oraya girip oradan bir tane random bir mail alıp kullanıcılık açacağım zaman onu yapıyordum. Ama artık Gmail bu özelliği getirmiş. Onu kullanırsın.
Bir de şöyle bir taktik var biliyorsunuz. Gmail'de mail adresinin ortasına artı koyup yani sonuna işte x artı y at gmail.com yapabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Senin mail adresin x.gmail.com ise.
Evet. Bu ne işe yarıyor biliyor musun peki?
Bu evet, datanın kimin sattığını anlayabiliyorsun ama datayı satanlar onu da çözmüş bu arada.
Datanın kimin sattığını çok rahat anlayabiliyorsun.
Artılardan sonrasını silerek düzeltiyorlar, evet.
Silerek mi? Tatsız.
Tatsız yani direkt bakmadan satanlar en azından ortaya çıkıyor.
Yani GG.
Evet, bunu da eğer bilmiyorsanız arkadaşlar kullanabilirsiniz. Peki evet, sen oku bu haberi.
Pakistan'la devam edelim. İnternet yasaklarını aşmak için kullanılan VPN'li uygulamalarına karşı bir fetva yayınlanmış.
Şey miymiş, caiz değil miymiş?
Caiz değildir demişler. Yani değişik bir haber.
Enteresan. Enteresan, yorum yapmıyorum buna. Ama siz zaten görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Çin'den değişik, garip ve çok güldüğüm bir haberle devam edelim.
Evet. Evet, bunu sen bana dün mentionlamışsın, gördüm. Beni yemeğe gitmeye ikna ederken.
Bir robot şirketinin showroom'undan farklı bir üreticiye ait 12 tane robotu kandırarak kaçırmış bir robot.
Ne demiş de kandırmış?
Çok çalışıyorsunuz, çok çalışıyorsunuz. Bildiğin çevirmişler. Benim hani kaynak olarak aldığım yerden baktığımda Çevirmişler. İşte çok çalışıyorsunuz, çok çalışıyorsunuz, bırakın, bırakın deyip hepsini tek tek ikna edip dışarıya çıkarıyor.
Bildiğin isyana teşvik etmiş.
Tabii tabii ilk sendikasal girişim diyebilir miyiz?
Robotların evet ilk ayaklanması.
İlk ayaklanma.
İlk bu ufak ufak başlar sıkıntı. Ben sana söyleyeyim.
Bunlar ele geçirirler abi bizi.
Ben sana söyleyeyim. Yapay zeka minik minik bilinçlenmeye başlıyor.
Ama çok komik ya. Düşünsene. Yani şu diyaloğu biz yapmıyoruz. Yani çok çalışıyorsun, çok çalışıyorsun Fatih.
Peki bir şey soracağım. Robotlar lockout edilmiş mi?
Yok edilme. <laughs> Güvenlik görüntüleri var. Güvenlik kamerasından gelen görüntüler var. Çalışanlar bir giriyor.
İşsiz bırakılıyormuş düşünsene hepsi.
Çalışanlar bir giriyor içeri, robotlar yok. Hepsi bir köşeye toplanmış böyle kaçmışlar.
Abi çok komik ya. İnanılmaz.
Çok güldüm bu videoya gerçekten.
Evet yani enteresan.
Ya sırf
Bu nasıl akıllarına geldi? O da enteresan. Kendi kendine yapmamış herhalde. Yok o kadar da değildir. O zaten bayağı o zaten başka bir boyut ya.
kendi kendine yaptıysa çok tehlikeli zaten ya.
Bence biri onu kontrol etmiştir. Etmediyse çok sıkıntı.
Ama diğerleri takip ediyor.
Abi tamam da yani robot işte evet yani ilk şey nereden çıktı?
Ya ilk taşı kim attı onu mu diyorsun sen? Vay, bence de ilginç.
Evet ben olsam hepsini tutuklarım abi. <laughs> Gerek yok gerek yok evet.
Çekin abi fişini.
Silip hepsini formatlayıp devam edeceksin. Bozulmuşlar. Evet, Google en büyük siber güvenlik tehditleri açıklamış 2025'teki devlet destekli hacker grupları.
Evet. Var.
Yani bizdekinin adı neydi?
Yok.
Bizde yok mu? Yani bize savunma grupları var.
Ale savunma grupları var.
Savunma var.
Evet.
Evet, yani nedir? Siber polisin siber güvenliği var.
Siberay var. Hı hı.
Adını tam şey yapamadım.
Bu ama şey emniyet teşkilatımızın bir birimi Siberay.
Evet. Yani hacker'dan kastımız ne burada? Hacker'ı kötü manada da kullanabilirsin, iyi manada da kullanabilirsin.
İyi manada kullanabilirsin. Bizim o Siberay'da biraz daha bilinçlendirme üzerine çalışıyorlar.
Evet. Bence daha tehlikelisi fidye yazılımları var.
Kesinlikle.
O çok sıkıntılı. Daha önce ben hiç karşılaşmadım ama karşılaşan arkadaşlarım oldu.
Hı. Ben çok karşılaştım.
Ben karşılaşan arkadaş sen yaşadın mı?
Tabii tabii.
Senin bilgisayarına girdi mi?
Hayır benim bilgisayarıma girmiyor.
Ha tamam öyle ben de gördüm ama kendi bilgisayarıma girmedi yani.
Ha yok.
Ama böyle işte kaç 10 yıllık fotoğraflarım falan kayboldu falan diyen arkadaşlarım oldu.
Ya fotoğraf hadi de
Ben de fotoğrafla bilgisayar tutmayı anlamıyorum abi. At cloud'a gitsin ya.
at cloud değil mi?
Vallahi billahi yani böyle bir ben hani
Ama şimdi cloud deyince de şey
datamız kullanılıyor mu?
hayır ya iCloud patladı ya.
Ne?
Jennifer Lawrence'ların çok eski değil mi?
Yani o çok eski ama ya. Çok eski bir 7-8 senesi var mı onun? Var galiba.
Var var bayağı var.
Değil mi? Var. Var. Her şeyde iOS iCloud'a atmayın diyebiliriz.
Son tehdit olarak tabii.
Yani o önlem olarak.
Biraz biraz bu konuda seçici olabilirsiniz.
Evet. Her şeyi atmayın.
Ya bulundurmayın telefonunuzda.
Diğer büyük tehlikeyi de yapay zeka.
Yapay zeka.
O zaten deminki robot haberinden de anlayacağımız üzere tehlikeli bir boyutta ele geçiriyor.
Ha, kesinlikle. Dünyayı ele geçirecekler mi?
Ben teşekkür ederek kapatıyorum genellikle.
Tabii ki. Kesinlikle.
Bana iyi davranmaları açısından. Çünkü yok sormuyorum.
Nasılsın diye soruyor musun?
Direkt konuya giriyorum ama hani bitirirken teşekkürler diyorum.
Bu arada çok övüyor beni. İşte bir şey soruyorum. Muhteşem bir soru sordun. Okey.
Evet ya mesela ben de diyorum ki ya bak bunu unuttum falan diyorum. Aa haklısın çok harika işte çok güzel düşündün falan diyor.
Hı.
Ya işini yap beni övme ya. Sürekli böyle bir yalakalık peşinde. Ama bu yalakalığın sonunu ben hoş görmüyorum yani çok hani alttan alta bir şey var.
Yani şey mi yapıyor? Alttan alttan şerbeti veriyor.
Tabii tabii o oyma durumu hissediyorum sıkıntılı.
Evet, bir sonraki haberi sen oku istersen.
Dünyaca ünlü spor kanalı ESPN.
Sırf var ya bunu okumu nasıl okunduğunu bilmediğim için sana okuttum ha, yemin ediyorum var ya.
Okumamak değil mi? Ben de iyi kıvırdım. ESPN yapay zeka destekli spiker geliyormuş. Ben bununla alakalı bir şey de gördüm. Bursa'da bir yapay zeka ile alakalı bir etkinlik yapıldı. Moderasyonunu ilk insansı yapay zeka robotu sunmuş. İşte etkinlikte sunuyoruz ya şu gelecek bu gelecek falan diye.
Hı.
Bizde uygulanmaya başlamış. Burada da büyük ihtimalle haberleri sunacaklar. Spikerlik bitti diyebilir miyiz? Yazılımcılık bitti, tasarımcılık
Ya ne bilmiyorum, ben çok katılamadım. Çünkü spikerin de verdiği bir heyecan var ya.
kesinlikle.
Yani şey değil, böyle düz anlatan spiker çok şey değil ya.
O şimdi ismi aklıma gelmiyor da şeyi sunuyordu ya işte Kırmızı Şeytanlar neydi o ya?
Schweinsteiger.
Schweinsteiger'i söylerken böyle kafasını böyle kaldıran bir hanımefendi vardı. Mesela onu yapay zeka o etkiyi nasıl versin?
Yok, yapamaz, yapamaz, yapamaz. Ya da F1'i sunanı unuttum. Serhan Acar mıydı? Doğru yanlış söylemeyeyim ama F4 bende yok işte birisi sunuyor ama yani mesela inanılmaz güzel sunuyordu.
Bilmiyorum. Bizim isim bilgimiz yok. <laughs> Hiç girmeyelim o toplara. Hı hı.
Yeni sunucular vardı en son izlediğim şeyde, o kadar aynı heyecanı vermedi yani böyle. O biraz yaşamak lazım oradaki o anda.
Ya bence şey sunsun yapay zeka, hava durumu, borsa.
Aynen, daha stabil şey, daha düz şeyler sunabilir, katılıyorum.
Değil mi?
Elon Musk'tan diğer haberimiz yine klasik, her hafta olduğu gibi Elon Musk illaki bir haberimiz var.
Evet. Bir çıkıntı yok.
Biliyorsun Doge kelimesine güzel bir açılım buldu. Department of Government Efficiency diye, yani Hükümet Verimliliği Bakanlığı.
Evet.
Onun başına geçti değil mi artık resmen?
Resmi daha onlar devir teslim yapmadılar.
He, tamam ama yani geçecek.
Geçecek yani.
Geçecek.
Geçecek.
Eleman arıyormuş.
<clears throat> Evet. Haftada 80 saat çalışacak eleman arıyormuş.
Haftada 80 saat.
Yani 5 gün çalışsak 16 saat.
Haftada 80 saat
Günde 16 saat yapıyor.
çok saat ya.
Çok saat.
Çok çok ya. Böyle mi? Efficiency bu mu yani? Bu mu efficiency?
Efficiency, verimlilik abi 16 saat. Efficiency değil mi?
Yani ne bileyim 80 saat biraz ben okuyunca oha dedim. Çünkü şey yani 8 hani abi çok ya.
7 gün çalışsan yine çok.
Yani hafta sonu olsa günde 16 saat ne yapacak bu adam? 4 saat mi uyuyacak günde?
Efficiency. Tabii.
Hani ya da ailesine falan vakit ayırmayacak. Hiç öyle bir vakti yok.
Yok. Yok.
İşe gidecek, uyuyacak, işe gidecek.
Yani şöyle şunu yapar mısın mesela aylık 20 bin dolar bir sene boyunca efficiency uzmanısın.
20 bin dolar ne lan bunun için? Bir en az 200 bin dolar almam lazım.
Oğlum haftada 80 saat, haftada 80 saat 20 bin dolar ben okeyim. Pazartesi işe başlayabilirim.
200 bin dolar.
Ben okeyim abi. Yani 20 bin dolar okey.
Ben bilmiyorum abi, 80 saat hayatsızlık demek abi bu arada.
Abi işe gidince de 80 saat komple çalışmıyorlar. İki sohbet, bir kahve içmeye gidiyorum falan.
Abi tamam da Verimlilik Bakanlığı diyor şimdi, sen orada çalışmazsan, ben orada çalışmazsam kim çalışacak? Verimlilik bir de konu, çok önemli bir konu yani.
Ay.
Evet, paradan konuşmuşken hazır 2 milyon TL ceza yemiş kim?
Twitch.
Twitch. Kimden yemiş?
Şöyle, Kişisel Verileri Koruma Kurumu Twitch'teki veri sızıntısı nedeniyle Twitch'e 2 milyon TL para cezası kesmiş.
KVKK diyebildiğimiz. Az kesmiş sanki ya. 2 milyon lira bir şey.
Sızıntı 125 GB. Bence çok az kesmiş.
Evet.
Ayrıyeten X 2 milyona,
2 milyon araba alınmıyor ya. 2 milyon ne abi? Yani bir tane ortalama araba 2 milyon. Ucuz yani, az yani.
bu konu hakkında yorumlarım var ama burada paylaşmak istemiyorum. Aynı kurum X'e de veri güvenliğine ilişkin hükümleri ihlal ettiği gerekçesiyle 1 milyon 770 bin TL para cezası kesti.
Tamam. 720 470 bin lira.
470 bin.
Evet.
Çok da fark etmez.
Çok da fark etmiyor o fiyat da, bu da az ya.
<laughs>
Bu ne böyle? Niye bu kadar az cezalar? Biraz daha yüksek. Kesilmesi ne şey yapardık.
Instagram'la devam edelim.
Tamam.
KVKK'dan uzaklaşalım. Instagram takip edilen hashtagler özelliğini kaldırıyor. Artık önceden şey yapıyorduk. İşte TBT mesela takip edebiliyordun.
TBT değil mi? Ya ben bu arada o hashtagleri hiç okumuyorum ve çok böyle şey ya, böyle altta böyle dop dolu duruyor ya, bence yasaklansın.
Ben de okumuyorum. Çok gereksiz kalabalık geliyor. Evet, sosyal medya uzmanımız uzaktan bize bakıyor ama yapacak bir şey yok.
Yo bence onlar da rahatlar ya. O ne sürekli döşe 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 tek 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 tek.
Yani gerek yok bence. Hiçbir anlamı yok.
Ya bir ara sürekli Mercedes reklamı yazıyorlardı biliyor musunuz Furya'ya? Ya bir tane random bir tane şey açıyorum.
Ben
Altında Mercedes reklamı var. Abi diyorum ki oğlum psikopat mısınız? Bu ne lan?
şey çok keşfetteyiz.
Acaba dedim ki Mercedes bütün herkese reklam mı verdi falan diyorum. Öyle değilmiş. Yukarıda çıkmaya çalışıyormuşlar.
Ha. Keşfetteyiz. Keşfet 2 TL.
Evet, uf, çok kötü ya. Bence de iyi olmuş.
Çok çirkin.
Sevindim bu habere. Çok da fazla Instagram kullanmıyorum.
Ben sevindim.
Sadece Reels izliyorum yatmadan önce. Ama bence güzel olmuş. Devam. Böyle devam.
Şeyin geri gelmesi bak aklıma geldi. Kim kimi takip etti vardı ya. Kim kimin fotoğrafını beğendi.
Öyle bir şey mi vardı? Aa ben hiç bilmiyorum.
Instagram'da tabii ki. Yok muydu ya? Vardı değil mi? Vardı abi.
Varmış.
Bir tane sekme vardı.
Sosyal medya kanımız evet dedi.
Tamam, ben de söyledim.
Tamam. Sana inanmadım.
Ahmet Mehmet'i takip etti. Ahmet Veli'nin fotoğrafını beğendi. Sen takip ettiğin, etkileşimde olduğun herkesin activity monitoring yapıyorduk orada biz yani, öyle düşün.
Aa. Aa o neymiş öyle ya? Oo ben Instagram'a çok geç girdim ya.
Eski stalkçulardan kim kaldı Fatih?
Ben Instagram'a çok geç girdim. Ben Instagram'a sadece ya burada Instagram'ın ilk kullanıcılarından falan olabilirim.
Evet.
Ama kullanmıyordum. Sadece ara sıra fotoğraf atıyordum o kadar. O filtreli fotoğraflardan sepyalı falan öyle atıyordum.
Olmamış. Spotify ile devam edelim.
<clears throat> Spotify'da artık video podcast yayınlayan üreticiler evet ama para
Yayınlıyoruz. Yayınlanıyor şu an. Bunlardan gelir elde edilecek 2 Ocak itibariyle.
aslında güzel bir havuç bu. Yani gelir Twitter'ı öyle mesela çok güzel yürüttü yani.
Tabii. Tabii canım.
Hani para veriyor. Ben de Allah razı olsun. Elon Musk ara ara para atıyor. Biz de her hafta haberini yapıyoruz işte. Karşılıklı oluyor işler.
Yani her hafta konuşuyoruz.
Aynen.
Yani şey diyebiliriz. Spotify videocast işine önem verecek.
Contentçiler oraya da yüklenecekler yakın zamanda diye anlıyorum.
Aynen öyle.
Daha kötü bir haberim var.
Evet. Şu gözüm çarptı şu an, gördüm orada.
Kötü bir haber bence bu. Kötü bir haber. YouTube'daki canlı yayınlara TikTok'taki gibi para kazanma sistemi geliyor.
Direkt para değil, hediye gönderiyorsun. Yani direkt şey diyorsun işte, Fatih bana 50 lira gönder diyemiyorsun da Fatih bana <laughs> Fatih bana
Tamam, TikTok'un aynısı. TikTok'un aynısı. Bana muz at. Fıstık at. Fıstık at.
Kabuklu yemiş atar mısın diyorsun. Ne bileyim balina atar mısın diyorsun. Çok çirkin ya.
Çok çirkinleşecek bu konu ya.
Gerçekten çok. Hadi TikTok bak.
Bu konu çok çirkin. TikTok bu yüzden çirkinleşti. Bence burası da bu yüzden çirkinleşecek.
TikTok böyle bizim uzak kalıp
Peki oradaki malzemeyi kendin mi seçiyorsun mesela yoksa orada belli presetler mi var?
presetler vardır.
Ha, kendim mesela kod mesela böyle şöyle bir canlı yayın yapıyorum.
Tahminim o yönde. Yoksa abi onun ucu bucağı çıkmaz ya.
Düşün. Kod yazıyorum abi. Canlı yayın açık. Böyle ekranda kod var.
Tamam.
Yazdığım kod. Bana şey atıyorlar.
Ne?
Ne atsınlar?
Şey PHP tagi.
He, tag atıyorlar mesela.
Hı hı.
Böyle PHP tagleri atıyorlar böyle ve ben para kazanıyorum bu işte. Nasıl konsept?
Kanka sen ama isteyemezsin ki.
Nasıl konsept tutar mı?
Çok çok iyi bu arada. Senin şey demen lazım. Arkadaşlar işte bana şey gönderin. Yani böyle tiz bir sesle şu an mikrofon patlamasın diye yapmıyorum onu.
Şey falan mı yapacağım? Şey falan mı yapmak lazım? Mesela daha hızlı kod yazmam için işte bana bir şey atın.
Evet. Bir de şey demen lazım. Mesela diyelim ki Selman gönderdi.
Oğlum
Selman ne yapıyorsun Selman gibi böyle ani reaksiyonlar beklemen gerekiyor.
bu bana biraz yanlış hissettiriyor. <laughs> Bu biraz sanki bana böyle bir ahlaki bir çöküş gibi hissettiriyor.
Çöküş. Çöküş abi, net.
Yapanlara asla lafım yok. Yanlış anlaşılmasın.
Benim var yapmayın.
Ama burada bir sıkıntı var gibi geliyor bana.
Çok çirkin. Ben modern dilencilik diyorum buna.
Evet, dilencilik gibi.
Bak donate kavramıyla bu bambaşka.
Bambaşka canım, o bağış başka bir şey.
Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Bağışın bir onuru bir gururu var değil mi?
Aynen öyle. Yani birine donate geldiğinde şey diyor.
Hani burada bir sirk maymun. Evet.
Aa işte bilmem ne göndermiş. XX 50 TL göndermiş. Notunu varsa notunu okuyor ve teşekkür edip yayına devam ediyor.
Peki bir şey soracağım. Kaç para mesela aylık kaç para kazansan bu iş sana okey gibi gelir?
20 bin dolar söyle. <laughs> Tarifemi söyledim oğlum az önce.
Senin <laughs> 20 bin dolar her şeyi yaparsın gibi duruyor.
20 bin dolar okey yani ben TikTok'tayım.
Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim bak bu dalga geçtiğimiz adamların hepsi deli gibi para kazandılar.
Evet.
Neydi o çılgın dondurmacı mı? Bilmem ne. Neydi o bir şey dondurmacı.
Ben bilmiyorum abi.
TikTok'ta dans ederek tamam ben de Twitter'da gördüm bu haberi.
Benim TikTok şeyim yok. Hı hı. Yoksa sen de girmiyorsun biliyorum.
Yok asla.
TikTok yok olan ben asla. Ben de hesabım bile yok yani.
Hesabım bile yok.
Evet.
Çılgın dondurmacı mıydı? Meşhur dondurmacı mı?
Biz bunları duyuyoruz sağdan soldan hep. Evet.
Tabii arkadaş söylüyor.
<laughs> Aynen.
Dubai'de şube açıyormuş abi. Dubai'de mi Katar'da mı ne? Bir yerde üçüncü şubesini açıyormuş. Tek yaptığı bir tane şarkı var. Çok saçma sapan bir şarkıda. Gelen müşterilerle dans ediyor. Biri şey yazmış bu gibi kontentlerin tamamına. Eşinden dostundan utanmayanlar şu an evi arabayı yaptı rahatına bakıyorlar. Yani 3 sene önce video çekerken eşinden dostundan utanmayanların hepsi şu an altına sıfır arabayı çekti.
Biraz utanmaz olacağım bu dünyada zaten abi.
Kesinlikle abi.
Öyle.
Keşke girebilsek.
Öyle. Evet.
Devam edelim.
Yine bir pardon öncesinde bir haberimiz var. THY, Türk Hava Yolları İstanbul Havalimanı'nda ücretsiz ve sınırsız internet imkanı sunuyormuş.
Ha, çok güzel.
Bence güzel bir haber bu.
Müthiş.
Buna evet bir artı puan buradan tebriklerimizi iletiyoruz Türk Hava Yolları'na.
Acaba şey mi abi? Bütün müşterilerine mi yoksa sadece kendi?
Havalimanında dediyse öyledir herhalde ya.
He.
Ya bence internet yani verebilirler ya.
Şey 42B gate kullanabilir.
Ha, yandaki aynen yandaki kullanamıyor.
43B ha, yok. Azerbaycan Hava Yolları böyle bakıyor ki.
Evet, onda internet yok böyle. Onlar da başkalarına Reels'i kaydırsana diyor yandan böyle. <laughs> Abi şu öncekine bir gelir misin? Orada komik bir şey vardı diye. <laughs> Meta da ceza yemiş.
Ay gel. Avrupa Komisyonu kesmiş bu arada.
Evet, ona bak ne güzel paralar. Bak şimdi bizimkiler 2 milyon TL.
Aynen. Kaç dolar?
840 milyon dolar. Bak yani ağzı dolduran bir ceza.
Abi şöyle Marketplace'teki rekabeti tekelleştirdiği ve yani tabii ticari koşulları sağlamadığı için bir ceza kesmiş.
Ceza dedim böyle olur ama ya. Böyle olur ceza dedim. Aynen.
840 milyon dolar. Kaç TL yapıyor?
İyi para. Hiç hesaplamama gerek yok.
Çok para.
Para büyük para. Bana 1 milyon dolar yetiyor bunun.
Çok para ya. Hesaplayamadım.
Bana 1 milyon dolar yetiyor bunun. Sana 20 bin dolar yetiyor anladığım kadarıyla.
Aylık.
<laughs> Aylık ama.
Benim aylık.
Aylık evet.
Lütfen. Yani total şeyim, hedefim 20 milyon değil.
Tamam.
Şey 20 bin dolar değil.
Tamam.
Aylık.
20 milyon değil mi? Tamam.
Aylık.
Okey. Oyun haberlerimize geçelim. Xbox'ın el cihazı geliyor planı, spekülasyonları doğrulanmış ama ben haberi okudum, şey değil yani, net değil.
Doğrulanmış. Net değil ya. Resmi bir açıklama değil.
Evet, net değil, gelecek bir ara falan modunda ama ne zaman belli değil.
Aha. Ya bunu şey, eğer Xbox el cihazı getirip bu Game Pass'le birleştirirse bence domine eder sektörü.
Ortalığı yıkar. Ortalığı yıkar.
Yani şey bu arada Steam'dekini de beyazını çıkarıyorlarmış. Haberin olsun. O çok bir haber değeri yok diye eklemedim.
Ya Steam Deck güzel ama bilemedim ya. Ben hala Xbox'ın el cihazını bekliyorum.
İnşallah gelir. Steam'le devam edelim. Steam demişken Windows'un çok kötü.
Üzücü bir haber ya bu.
Windows 7 ve Windows 8 işletim sistemlerinde client'ı artık desteklenmeyecek.
Bence XP'den sonra en güzel Windows 7.
7, 8 çöp.
Ondan sonra yok. Ondan sonra yok bence. O yüzden üzüldüm.
Aynen öyle. 10 da iyi ama bu arada.
XP'de çalışmıyor değil mi?
XP.
<laughs> XP'de çalışmıyor.
XP kullanan var mı acaba ya? Bir şey söyleyeyim mi?
Bankamatiklerde görüyorum çok.
Ben kullanırım.
Bankamatiklerde çok görüyorum bu arada. Böyle bankamatikler böyle restart ediyor bazen.
Aha.
Yani XP oluyor böyle.
Bak XP, Sublime, FTP Client bir tane.
Çok mantıklı. Değil mi? Ha, PHP yazacaksın.
Benim PHP yazdım ben.
Bir de başka da bir şey yazamazsın.
Ben PHP yıllarıma geri döndüm yani.
<laughs> Evet.
Şimdiki bu kadar yazılım şov abi.
Aynı fikirdeyim.
Benim saydığım ekosistemle birçok şeyi yapabilirsin yani.
Counter Strike oynuyor musun?
Oynuyorum, çok severim.
Ben de ama bayağıdır oynamıyorum bu arada.
Bir ara kapışalım ya.
CSGO'dan sonra bir ara atalım mı ya Counter?
Atalım atalım.
Aslında böyle ofiste bir grup var mı acaba? Bizim şirketin var mı Counter Strike ekibi?
Var var. Var var. Yok, gaming kanalı var ama orada oynayanlar var.
Ha.
Oynayalım demişlerdi bir ara hatta.
Bir Mac'e kuruluyor mu ya Counter Strike şu an?
Bilmiyorum.
Kuruluyor muydu?
Denemek lazım. Kuruluyormuş.
Bir kuruluyor mu dediler arkadan bilgilendirdiler.
Kuruluyormuş Mac'i. Arka taraftan derin bir bilgi geldi.
Bir ara CS atalım.
Aynen.
Ama ben Assault haritasını seviyorum.
Assault mu?
Assault ve Dust.
Dust oynarız.
Dust efsanedir. Dust efsanedir.
Harita demişken Train haritası güncellenerek CS2'ye tekrar gelecekmiş.
Evet.
Videosunu şuraya bir yere koyacağız. Bu harita yenilemeleri çok güzel. Dust'ın yenilemesi çok güzel oldu.
Evet. Evet.
İlkini hatırlıyorum. 1.6'daki Dust haritası yok.
Evet, ben onları da seviyordum bu arada. Çok kötüydü ama seviyordum.
Şu anki hali çok iyi Dust'ın bence. Ben beğeniyorum. Bu
Hadi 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 ya. Türkçesi çıkmadı sonradan ya. Şimdi paketten sonra paketler var da şey değil ama yani.
paketler var ya Steam'de. Official değil de.
Official değil sanırım. Evet.
Devam edelim.
AI haberlerimize geçelim.
ChatGPT'nin macOS sürümünde 3.
Evet.
taraf uygulama entegrasyonu geldi. Sen deneyimledin sanırım.
Evet. Ben deneyimledim biraz. Açıkçası aşırı memnun kaldığımı söyleyemem. Ama güzel.
Neden?
Xcode'la entegre çalışıyor. Ben de tam o sırada Cursor'la bir tane Swift uygulaması yapmaya çalışıyordum.
Çok iyi. Hı.
Şunu söyleyeyim. Cursor'ı görmüyor editör olarak.
Tamam. Ama gelecek galiba. Bir tweet gördüm onun hakkında.
Evet, evet. Evet, evet demişler ki yakında ekleyeceğiz demişler.
Hı hı.
Ama Xcode'la çalışıyor. Ve bir kodu bir şeyleri yani değiştirmesini istedim. Tabii ki müdahale edemiyor. Sadece chat ekranında bir şeyler yapmasını söyleyebiliyor.
Hı hı.
Oradan yorum yapabiliyor.
Ha, oradan kopyala yapıştır yapıyorsun.
Evet, oradan kopyala yapıştır yapıyorsun. O birazcık hoş değil.
Anlamış.
Çünkü aslında biraz işletim sisteminin engelli olduğu bir şey bu.
Tabii.
Sadece ekran paylaşımına izin verdiği için onu okuyabiliyor.
Hı hı.
Bence güzel ama yani sadece editör bazında şu anda bence onu daha genişletmeleri lazım. Yani işte web sitesi, ne bileyim başka şeyler falan hepsini tüm ekranımı paylaşabiliyor olmam lazım.
Hı hı. Şu an sadece bir uygulama seçebiliyorsun.
Evet, tüm ekranı paylaştığım durumda çünkü her şeyi kullanabiliyor hale geleceğim gibi bir durum var.
Hı hı.
Şu an sadece 3 tane editör var yani. Hani editör demeyeyim de terminal, iTerm, Xcode ve Visual Studio Code.
Hı hı.
O kadar.
O kadar.
Onun haricinde hiçbir şey desteklemiyor maalesef. Böyle ama yani gelişirse güzel olacak.
Büyük ihtimalle gelişecek. Yani şimdi Cursor'ın bu kadar şey yaptığı ortamda rekabet artıyor.
Evet. Bu arada Windsurf diye bir tane Windsurf de geldi.
Windsurf de geldi.
O da aslında yine bir VS Code fork'u ama Cursor'dan ben memnunum bayağı.
Şey ya, can sıkılan VS Code'dan bir şey alıp fork alıp çıkaralım bir tane.
Evet. Ben uğraşmam, ben şeyciyim, ben kullanıcıyım ya.
Okey. Peki benim hemen ikna olmam. Tamam.
Hemen tamam tamam.
Devam edelim Google'la.
Evet.
Google dokümanlara yapay zeka destekli görsel oluşturma özelliğini getiriyor. Nedir abi bu? Hani Word'de yazıyorduk önceden, ekle işte dahili şeyden seçiyorduk ya.
Hı hı. Orada görsel oluşturma çıkardı.
Orada direkt yazmış olduğumuz metne uygun görselleri oluşturabileceğimiz bir tool'la geliyor Google. Güzel. Önceden Word'le çok haşır neşirdik.
Evet.
Orada vardı. Burada da güzel bir özellik olmuş. Bir diğer Google haberi ise yapay zeka destekli sel tahmin uygulaması Türkiye'de dahil 100 ülkede aktif edildi. Yani kullanımı genişletildi olarak düşünebiliriz bunu.
Güzel.
İspanya uğraşıyor şu an selle. Büyük ihtimalle orada kullanılmıştır.
Evet. Geçmiş olsun diyoruz buradan.
Geçmiş olsun diliyoruz. Devam edelim istersen. Apple'ın ikinci nesil AirTag'lerini 2005'in ortasında duyuracağını söyledi.
Hı hı. İkinci nesil ne çıkaracaklar ki? Bunun daha ne ekleyebilirsin?
Daha uzun pil ömrü abi. Başka bir şey değil.
Başka da bir şey yok değil mi?
Ne anlat? Ne işe yarayacak ki?
Bilmiyorum. Yani ben de evet ne yapabilirsin daha fazla diye düşündüm. Yani belki yazılımına güncellemeler getirilebilir ama o tag'in kendisiyle alakalı değil sanırım.
Değildir ya.
Evet, onları da bekliyoruz. Tanıttıkları zaman görürüz ne özellik getirmişler.
Yani
Telefonun ekranı kapalı bile olsa iPhone'ların kamera butonu getirmişlerdi biliyorsun.
evet. Hı hı.
Ona basıldığı anda kamerayı açabilmesini sağlayacakmış iOS 18.2.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Neden? Neyin ihtiyacı bu?
İşte buton koyduk ekrana, bir şey olsun yapalım buna.
Buton işe yarasın.
Hani biz bununla bir şey yapalım. O kadar yazılımcımız var, bir şeyler yapsınlar dediklerini düşünüyorum ama.
Şey de olur bu yani yakında. Telefon kapalıyken, komple kapalıyken basınca kamera gibi kullanıp o olsa okey bence.
Telefonu aç.
Evet.
Ha, telefonu.
Uyku modunda gibi düşün telefonu.
Onu nasıl yapacak abi?
Kamera yapar Fatih. Yani kaçıncı yüzyıldayız?
Bilmiyorsun bu işleri.
Fatih için bilmiyorsun bu işleri.
<laughs>
Araştırmanı öneririm.
Tamam.
Haberlerimiz bu kadar.
Pili yokken açılsa mesela.
Ya o kadar da değil.
Neyse tamam. Teşekkürler arkadaşlar.
Bir sonraki aynı anda konuştuk yalnız.
Bir sonraki bölümde. Aa,
Sesler üst üste bindi, kusura bakmayın.
evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.